Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Altunhan kamp alanına geldik. Hem uygun fiyatlı hem de farklı alternatifleri bulunmakta. Şimdi hep beraber kamp alanını gezmiş olacağız. Ee, kamp alanlarımız burası. Ee, şurada görmüş olduğunuz yerde e, hem kahvaltı alternatifi hem yani çeşitli yiyecekleri yiyebilirsiniz. Yemek yapmak istediğinizde farklı işte yağ, baharat her imkanı verebiliyorlar. Ayrıca bulunduğunuz kamp alanına sandalye ve masa da veriyorlar. Yani birden fazla alternatifi var. Kamp alanında çadır kurmak isterseniz eğer kişi başı ücreti alınmıyor. Sadece çadır ücreti alınıyor. O da beş yüz T L. Eğer karavanınızla gelecek olursanız yedi yüz elli T L. Bence birçok kamp yerine göre çok uygun. Ee, ayrıca şezlong ücreti alınmıyor. Yani kamp yapanlar için şezlong ücretsiz, masa sandalye ücretsiz. Deniz zaten ücretsiz. Yani duş, tuvalet, her şey ücretsiz ve diğer kamp alanlarına göre gerçekten aşırı temiz. Birçok imkanı var. Yani biz çok memnun kaldık. Gittiğim kamp alanlarında en çok memnun kaldığım yer oldu. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Yemek yapmak için çadırımıza doğru geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi karnımız acıktı. Bir kendimize tavuk aldık, salata yaptık. Salata yapacağız. Yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Yeni aldığımız ocakla beraber deneyeceğiz hem.
İlk defa deneyeceğiz.
Evet, aldık. Güzel bir düzeneye benziyor. Deneyeceğiz. Deneyimlerimizi size aktarırız.
Hadi başlayalım.
Önce ay yakalım başlamadan önce. Çakmak ver. Ver bakalım tavukları. Islak mendili de çıkarsaydık.
Çıkartacağım.
Oğlum çok kalınmış lan bunlar.
Hı hı. Pişecek bayağı.
Ha, çok kalın değilmiş. Toplanmış bunlar. Önce derili tarafını koyayım ki yanar sonrası. İlk defa bir ocakta deneyim yapacağız. O, yani ilk defa pişireceğiz böyle bir ocakta.
Yani aslında çok kamp yaptık ama bu kadar hani toplu ve <laughs> detaylı ilk geldiğimiz kamp oldu. Hep hazır yiyorduk.
Yani ekmek arası yapıyorduk. Evden pişirip geliyorduk. Soğuk sandviçler falan. Yani ilk defa böyle sıcak bir yemek pişireceğiz.
Şurayı
Kampta istediğiniz her şeyi burada tedarik edebilirsiniz. İstediğiniz her şeyi karşılıyorlar.
aç bakayım kapağını.
Bir saniye. Burada kursun. Oo, cosluyor. Güzel güzel. Ha, çok açmış olmayalım şimdi. He?
Yok bir şey olmaz. Isınmadan koyduk ya.
Yapışmaz değil mi?
Şey de çok güzel mesela. Yaptığın şeyi ileride bir yer var, orayı da gösteririm. Bulaşık yıkama yeri var, deterjan var, sünger var.
Yani istediğiniz her şey var. Elektriğiniz de var. Ama elektriğiniz sadece telefonu şarj etseniz yeterli. Gidip şarj edip gelebilirsiniz. Powerbank'inizi bırakıp şarj edebilirsiniz. Kimse ellemiyor.
Yani kablo uzatabilsek daha iyi olabilirdi ama.
Ama fiyatına göre çok uygun bence. Yeterli.
Ama mangaldansa daha güzel. Hem etrafa çok koku yayılmaz.
Hı hı. Ya ateş yapmakla uğraşmıyorsun direkt. Ocağı yakıyorsun.
Az tehlikeli diyelim.
Ve bir de mangal yakmak için ön, mangalınız olması lazım. Kömürünüz olması lazım. Bunları da taşımak için bayağı yer kaplıyor. Bu ocak küçücük bir yer kaplıyor. Bir tane tavanız ya da ızgara tavası da getirebilirdik.
Evet.
Izgara tavasıyla ızgara gibi de yapabiliriz yani. Salatamız da hazır. Sıra tavukta. Tavuklarımız da piştikten sonra afiyetle yiyeceğiz. Allah Allah Allah, sese bir bak, sese bir bak, sese bir bak. Oy. Tavuklarımız müthiş. Yumuşacık oldular. Oy. Suyunu güzel saldı. Yememiz için sabırsızlanıyorlar.
Mesela ayrıca yemek yemek isterseniz size masa ve sandalye de veriyorlar ama biz kendi masa sandalyemiz olduğu için almadık. Hem de bayağı güzel yani, sofra gibi.
İstediğiniz her şey var burada. Yadenur şimdi servis edecek bize. Tavukların cozurtusunu duyuyorsunuz. Of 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 of.
Bir de ayağıma sıçramasaydın keşke.
Of of, güzelliğe bir bak. Güzelliğe bir bak.
Ben mi?
<laughs> Hem sen hem tavuk. <laughs> Vay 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 vay.
Tabağımı uzatır.
Tabağını uzatayım. Ah. Hı hı.
Koyuyorum.
Arkadaşlar hepimize afiyet olsun. Biz yemeğimizi yiyoruz.
Bir diğer alternatif olarak da salıncak var. Salıncağa binebilirsiniz ama biraz dengesiz. <laughs> Herkese günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar şimdi sabah kahvaltımızı hazırlayacağız. Sucuklu yumurta yapmayı planlıyoruz. Ocağımızı yakalım ocağımızı.
Yavaş yavaş pişsin burada. Sucuklarımız.
Ha, güzel kır.
Bir tane daha ver de. Patlatayım mı?
Hayır. Üstüne kapağı kapatıyor.
Hı. Tamam o zaman.
O yüzden her yere aynı kırmıyor. Farklı yerlere kır.
Ver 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 ver.
Bir de düzgün Rica ederim.
Sağ olun. Oy.
Biraz altın ya da kısma.
İstiyorsan koordinat ver, oraya indireyim direkt.
Ha?
Koordinat ver de oraya indireyim yumurtayı. Allah Allah.
Olur.
Sağa koy, sağa koy. Şey ver, nerede? Ver peçeteyi. Kapağı kapatayım mı direkt?
Evet.
Şöyle bir sağa sola yatıralım şöyle.
Kapat kapat.
Hı, tamam. Sucuklar havaya kalktı.
Ama bir tık kısabilir misin?
Kısayım.
Her yer eşit olsun. O pişmişse kapat. Yeter bence.
Pişmiş herhalde.
Hı.
Allah.
Kır.
Tut. Arkadaşlar kahvaltımız hazır. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Herkese afiyet olsun.